Çilek sen niye kötüsün? Hayırdır ya? Ne oldu ki ne?
Daha yeni okuduk kız ya.
It was a dark and stormy night. No, too cliche. Once upon a time. Yes, much better.
Aha yazıları da Türkçe yapmışlar.
Once upon a time, there were two heroes who were walking in a forest. Yes.
Ya ben toprak ana olmak istiyorum ya.
Hayır, burada bir toprak ana varsa o da benimdir.
Bu bu naylon da Türkiye'de yaşıyor.
<laughs> Naylonu sevdin sen. İstediğin kadar diyebilirsin. Ben çok severim bunu. Poşet de diyebilirsin.
All of a sudden, <gasps> a call to adventure.
Birdenbire maceraya
Oh no, I have terrible news. Our prince has been captured.
prensimiz beni yakalamışlar.
<laughs>
Beni yakalamışlar yine.
Hero took action as fast as they could.
Sen prens değil prensessin ama.
Ben aşağı atlayıp intihar eden ben miydim az önce? Evet galiba.
<laughs> Aa,
<gasps> Bu kim ulan?
Oh no! Enemies! Our heroes need a weapon. Oh, how about swords?
Peki ya kılıçlar? Aha sıçtık ağzına.
Mm, no, swords have been done.
Peki sana?
Oh, <gasps> wield nunchucks.
Sana vuramıyormuşum ya.
Nunchucks rule.
Mınçıka kullanabilirler. Mınçıkalar mı? Hmm. Hmm.
Nunchucks don't really fit, do they? Oh, bows are cooler. We need new enemies. How about the birds?
Oo bizim dede mesleği.
Pew pew!
Benim babaannem de okçuydu bu arada.
There is a bridge that must be crossed.
okey.
Bu arada gerçekten ok at, çok fena ok atarım ha.
A cyclops is guarding it. Halt, thief! You must solve my riddles
Ya sen hayatında ok
Durun diyor.
three.
gördün mü acaba ya?
First, what is brown and sticky?
Uyku moduna geçiyorsun. İyi izlemeler ki. Bizi rüyanda gör ki.
Duydun mu? Beni görebilirsin de Buffy'yi <laughs> görürsen biraz ürkebilirsin.
Plug! No, no, this is
Niye?
Ha?
Asıl seni görürse ürker bence.
tiring.
Ya ben sana bok attım diye bana bok atmak zorunda değilsin.
Okay, let's try again. <clears throat> Okay, uh, no idea.
Atarım. Niye atamayayım? Sen bana atıyorsan ben sana atamıyor muyum yani?
Do we really need two heroes?
Ben patlıcan mıyım?
What if?
Seninki canlı benimki osuruk mu?
<gasps> What if instead there was a noble steed?
Osuruk.
<gasps> Yes!
Çok ayıp.
One of them could be a horse.
Aa, at.
At, at mı oldun?
At oldum bin bana.
<laughs> Gerçekten.
Brrr. Brrr yas yas kuru. Hey.
Oha!
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
<laughs> Çok iyi.
Yes.
Bana da bindi bu arada.
<laughs> Salak.
Okay, a good story needs a misty mountain.
Nesinden ürkecek şu tipe bak.
Sağ ol ya.
Prenses gibi.
Ooh.
Yani bana diyor orada. Yani sen, senden ürker, benim neyimden ürkecek?
Horses can't climb.
Sana bana bana mı diyor? Sana mı diyor?
Hani benden niye ürksün diyor işte. Beni görmek
Buffy
Tricky climb awaits.
istiyor rüyasında.
bir kere o- bir kere o benim hem cins, cinsim. Sence bana mı söyler bunu sana mı söyler?
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Hem cins, cinsim oldu onun mu?
Hacı.
<laughs>
He, nereden biliyorsun kral? He, poşet.
Çilek diye, çileğim diye erkek ismi olacağını çok sanmıyorum.
He. E niye? Ben de belki çileyim. Nereden bileceksin yani?
Of ya beceremedim. Dur.
Smash!
Anan <clears throat>
Yikes! Try not to fall.
Benim yine space
bak atla,
biliyorum, bir daha basacağım sonra shift'e basacağım.
sakin ol. Derin bir nefes al. Zıbap iki kere space'e basacaksın canım.
Ya gerizekalı biliyorum tabii ki de.
Ballı turta iki tane space basacaksın. Ondan sonra zıbap ür deş atacaksın, tamam mı?
Sus artık. <laughs>
Peki.
Hı.
Hayır, bana dedin, susar mısın Çilek? Allah Allah.
Buffy beş yaşında mısın? <laughs>
Şu an evet.
Aa,
Aferin sana. Harikalar diyarında Alice. <laughs> Ananın
Watch out! A boulder!
onu
Boom!
<laughs>
patates olursun işte.
That looked like it hurt.
Aa,
Oh dear, the mountain has become far too steep for our heroes to climb. Surely the goats of the mountain will lend a hoof.
ya bu böyle hareketler yapıyor Çilek.
eminim keçiler.
Sen sen boş ver. Ben alıştım.
Ya hayır. Ama sen üzülme diye öyle diyor şimdi yoksa.
Sen de alışırsın.
Yoksa
Gotta go fast.
Çilek gel, Divoru adam lazım bize ya. <laughs> Bir gün varsa sen de
Eventually, our heroes reach the mountain summit.
atla, aferin oraya. Hı hı, aynen.
<laughs>
Yay! A dark cave is revealed.
Ben karanlıktan korkarım ama.
Our heroes enter the cave.
Korku oyunu mu? Gibi.
Spikes!
Yani çok da değil ya.
Ouch!
Aa,
Woohoo! Dikkat et. Batmasın. <laughs> Batıyor biraz.
<laughs> Nerene girdi söyle.
Aa, nereme girmedi ki?
<laughs> Gerizekalı. Ah, ah ben de diyorum nereye gideceğiz ya. Of.
We reached the bottom of the cave.
Korku oyunundan nefret ediyorsun.
Everything goes dark.
Peki.
Darkness.
Tamam sen hazır ol, başka oyunlar oynayacağız seninle.
Very scary.
Bizde oyun bitmez. O bir dakika.
Hacı önündeki koskocaman dikeni görmüyor musun?
Oyunu çözemedim ben. Seni göreceğim şimdi, bekle sen.
The cave is a very dangerous place, filled with bats.
Dur bir saniye, ne diyor?
Our heroes may be foes after all.
Yarasalarla dolu diyor. Yarasalara kesin bir şey yapacağız.
<laughs> Kötünden vurdum seni şu an.
What is that? <gasps> A mighty gate! Help me! Help me!
Etmek boş ver. Boş ver boş ver.
Prince is tied up.
Tanımıyoruz biz bunu. Boş ver. Boş ver boş ver.
But, uh, something has captured the prince.
Bırak kalsın orada.
A demon, a crab, or a duck.
Al işte. Ama bir eee, şeytan mı? Yengeç mi? Ördek mi?
Ben Demon diyorum.
Niye öyle şeytanın yolundan gidiyorsun ha?
A giant enemy demon
Utanmıyor musun Ramazan Ramazan?
Bak doğruymuş.
appears!
Yengeç deseydik yengeç mi çıkacak karşımıza acaba, merak ediyorum.
Acaba ne çıkacak? Deneseydik işte. Aa, ben yere yer üst, yüzüstü yattım şu an. <laughs> Bak çok iyi yatmıyor mu?
<laughs> Çok iyi.
O, çok içtikten sonra benim yatağa geçiş o. Zıp diye atıyorum kendimi.
Stop!
<laughs> Çok iyi.
A demon? Hmm, super lame.
Biat edin yazıyordu.
Maybe something else.
Başka bir şey. Ördek öldürek ya.
Boruyu geçemedin diye kısa yol bulmaya çalıştım.
The big duck appears. Quack, quack, quack.
Bak sıçıyor bu üstümüze.
Aa, ya yumurtluyor ya. Aa, belki.
Ya <laughs> bir de yüzüstü yatıyor ya.
Aa, kafama oturdu.
Ya o-
Ya sen ne mal bir ördekmişsin. Dimon daha iyi senden ya. Hadi bir öl artık be. Yumurtalarını mı vuracağız? Ne yapacağız? Yo, canı yazıyormuş yukarıda.
oğlum çok hareket ediyor. Vuramıyorum ki. Ha?
Yat aşağı. Yat aşağı Sibop.
Glorious!
Muhterem yazıyor sandım orada, biliyor musun? <laughs> Ya bırak şunu bırak. Başımıza bela alacağız, boş ver.
I knew I could count on you.
Ben bunu niye sırtıma aldım şu an?
Bir de adamı bir de elin adamını sırtında taşıyor ya.
Bir de şey olur ya, anneler döver döver de sonra kıyamazlar ya, onun gibi bir şey oldu şu an. Ağzına sıçtık.
Aa, ben burayı biliyorum. Geçen hafta buradaydım ben. Şurada balık tutuyorduk bizim şeyle.
Sen evden evden dışarı mı çıkıyorsun Buffy de? Geçen hafta böyle bir yerde olacaksın.
Evden dışarı çıkıyorum bu arada. Canım istediği zaman. <laughs> Peki manitalar cıstak cıstak mı? Acaba şu an. <laughs> Bu şarkı nereden çıktı ya? Geç şunu. Ben ne güzel ellere düş dinliyordum ya.
Şu an arka planda müzik açmayı istiyorum ama oyunun içine de sıçmak istemiyorum, biliyor musun?
Sen açaman. Ben istediğimi yaparım ama.
<laughs>
Kız orada uyuyor, bir de senin abidik gubidik müziklerini mi dinlesin?
And the two heroes, now champions, set sail and took the prince back home.
O da doğru. Şey aç, açayım.
The end.
Eşarbını yan bağlama.
<laughs> Kurban olayım.
<laughs> Güzel.